Merhaba arkadaşlar. Uzman ve baş öğretmenlik için altı yüz on dört bin dört yüz kırk beş öğretmenin başvurusu kabul edildi. Bildiğiniz üzere başvurular yapılmıştı. Yapıldıktan sonra da kabul edilip edilmeme süreci vardı. O da açıklandı arkadaşlar. Bunlar da e, meb nokta gov nokta tr adresinde e, mevcut bu sayılarda. Şimdi uzmanlığa bakalım, baş öğretmenliğe bakalım. Veriler burada vardı. Burada Mahmut Özer sayısal bilgilerle ilgili şu bilgileri vermiş. Bakanlığımıza bağlı resmi eğitim kurumlarına görev yapan öğretmenlerin beş yüz otuz bir bin sekiz yüz seksen beşi uzman öğretmenlik, yetmiş bin dört yüz otuz yedisi de baş öğretmenlik olmak üzere toplam altı yüz iki bin üç yüz yirmi iki öğretmen eğitim programlarına katılmaya hak kazandı denmiş. Özel eğitim kurumlarında çalışan on bin yüz yetmiş bir eğitimciden de baş öğretmenlik için üç yüz sekiz özel okul bunlar. Ee, uzmanlık için de e, dokuz bin üç yüz seksen civarında bir öğretmenin, pardon, on bin yüz yetmiş bir uzmanlık için başvurdu. üç yüz sekiz de baş öğretmenlik için başvurdu. Toplamda da on bin dört yüz yetmiş dokuz öğretmenin başvurusu kabul edildi. Umarım arkadaşlar herkes için hayırlısı olur. Ee, sayfamızdan da uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik için soru çözümlerine önümüzdeki haftalarda başlayacağız. Ee, umarım tüm öğretmenlerimiz bu sınavda başarılı olurlar ve baş öğretmen ve uzman öğretmenliği alırlar diyelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.